Bir kripto para projesi ne kadar kaliteli olursa olsun, ne kadar doğru olursa olsun, Bitcoin olsun, Ethereum olsun, kaliteli altcoin'ler olsun. Arkadaşlar önem vermeniz gereken bir husus şudur ki onu nereden gidip maliyetlendiğiniz de çok önemli. Yani doğru coin'i almanız yetmiyor. Bir de onu nereden aldığınız önemli. Evet, piyasada düşüşler oldu, altcoin'ler bayağı ezildi ama insanlar çok fazla acele edip çok fazla panikle gidip topladıkları için mesela adam diyor ki ben aldım daha buradan düşmez. Düştüğü yerden bir 5x daha düşebiliyor. Düşmez diyor, 10x daha düşebiliyor. Onun için bu piyasada hem doğru coin'i hem de doğru zamanlamayla almak gerektiğini lütfen unutmayın. Twitter'dan inanılmaz şekilde böyle sizi uyandırıcı, bilgilendirici tweetler atmaya devam ediyoruz. Mutlaka gelin, çok şey kaçırıyorsunuz. Bakın tekrar ediyorum, Twitter'a mutlaka gelin. Bize ulaşmak istiyorsanız mail adresimiz de var. Destek almak için videonun altında onu söyleyelim. Arkadaşlar Bitcoin bakın mesela 2022'de 16K'lar diplerdi. En dip demiyorum demiştim ya size, hani diplere yakın noktaları Ethereum'da da tespit edebilirsiniz. Bitcoin'de de tespit edebilirsiniz. Yeter ki siz isteyin. Sabırlı olan bir adam, bakın sabrı ben ne diyorum, kripto paralara yatırım yapan bir adamın sabrı, sinirleri çelik gibi olmalı. Duygularınızla hareket etmemelisiniz. Sabırla diplere yakın BTC alan birisi, örnek veriyorum, parasını 5x yapar. Ondan sonra Ethereum'a geçer, oradan 2x yapar, ondan sonra oradan geçer. Altcoin'lere doğru bu şekilde yavaş yavaş böyle kademeli ve doğru zamanlamayla geçişini sağlayabilir arkadaşlar. Bunu her zaman sizlere dile getirdim. İnsanlar genelde Bitcoin'e şöyle bakıyorlar. Zaten uçmuş, zaten kaçmış. Neden gidip Bitcoin'i alayım? Aslında yanlış bir bakış açısı. Paranız ne kadar olursa olsun dilediğiniz kadar parayla Bitcoin alabilirsiniz. İlla bir BTC almanıza gerek yok. İsterseniz 100 liralık alırsınız, İsterseniz 500 dolarlık alırsınız. O sorun değil. Ha, bu döngü için tabii yükseldi bayağı. Bunu demiyorum ama bundan sonraki döngüler için lütfen buna dikkat edin. Birçok insan yanlış yerde maliyetlendi birçok coin'i. Dominansa bakmadan, metrikleri okumadan altcoin sepetine girişmek facia olabilir. Birçok insanın şu anda portföyü toparlayabilmesi için 10x beklediği, 5x, 10x beklediği, o da maliyete gelmesi için, kar bile değil, maliyete gelebilmesi için. Lütfen buna çok çok dikkat edin arkadaşlar. Bunlar çok önemli hususlar. Birçok insan duygularıyla hareket ettiği için işte sonu hüsran oluyor. Ya da işte sürekli ben söylerim. Oturun ve işin mantığını kavrayın. Ben ısrarla niye bunları tekrar ediyorum size? Bunda bir sebep var. Oturun, bu işin mantığını kavrayın, öğrenin. Coin dilenciliği yapmayın. Kendiniz oturun ve öğrenin arkadaşlar. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sözlerim genelleme içermemektedir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.